Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili İkizler Burcu'm. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum arkadaşlar. Kahve falı bekleyen sevgili İkizler Burcu dostlarım için niyetimi alıyorum. 1-15 Ocak tarihlerinde bakalım siz sevgili İkizler Burcu dostlarımız için nasıl enerjiler görünecek? Evet, ben ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz. Eğer yükselen burcunuz ya da güneş burcunuz ikizlerse beni dinleyebilirsiniz. Niyetinizi alıp dinlemeye başlayabilirsiniz. Hazırsanız arkadaşlar ben de fincanımı açıp başlamak istiyorum yorumlarıma. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Şöyle fincanımızı açalım sevgili İkizler Burcu dostlarım. Evet. Şöyle sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine. Derin bir boşluktasınız bu ara. Hiç böyle olmadığınız kadar derin bir duygusal boşlukta olabilirsiniz. İkizler burçları olarak. Birisinin gerçek yüzünü gördünüz veya göreceksiniz ve bu kişi gözünüzden düşecek. Onunla ilgili olumlu düşüncenizin hiçbirisi kalmayacak. Öyle bir kişi ki bu gerçekten değer verdiğiniz biri olabilir ama gerçek yüzü ortaya çıkacak diyor. Arkadaşlar, hayalleriniz değişiyor, amaçlarınız, hedefleriniz, birçok şey değişiyor. Hem de çok hızlı kararlar alarak bazı şeyleri değiştireceksiniz. Özellikle yaşadığınız, daha doğrusu gördüğünüz bir nankörlükten sonra farklı bir düşünce içerisine girdiğinizi görüyorum. Büyük bir şansınız var. Bakın, değerlendirmeniz gereken büyük bir şansınız. Çok iyi bir iş fırsatı gibi bir şey de olabilir. Karşınıza çıkabilir. Ya da başka bir şey de olabilir ama büyük bir şansı, büyük bir fırsatı değerlendireceksiniz. Evet, ikizler burçları olarak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Siz de bunun farkındasınız da düşmenizi bekleyen birileri var. Yani farkında mısınız? Gözlemliyor musunuz? Sanki böyle bir şeyler kötü gitsin, negatif gitsin diye bekleyen birileri gözlerini dikmiş sizin üzerinize bakıyorlar. Ama sizin için, yani ben öyle negatif bir durum görmüyorum. Aksine düşmenizi bekleyen insanların bazı durumlarına siz şahit olabilirsiniz. Şimdi dedikodular, laflar, sözler bir anahtarla ilgili arkadaşlar. Yani böyle bir ev konusuyla ilgili, bir taşınma konusu ya da bir hane içerisinde birileriyle ilgili laflar, sözler, konuşmalar, dedikodular dönüyor.
Bunları duyacaksınız, öğreneceksiniz ya da bir şekilde bileceksiniz. Böyle konuşan, boş konuşan insanlara kulaklarınızı kapatacaksınız ve bazı doğruları, bazı gerçekleri ortaya çıkaracaksınız. Özellikle bir hane, bir evle ilgili bir konu bu ve siz birçok şeyi şeffaf bir şekilde ortaya çıkaracaksınız. Birçok gerçeği arkadaşlar. Şimdi birisi var, sizi çok düşünüyor ama siz onun sizi düşünmediğini zannediyorsunuz. Yani hiç düşünmüyordur, asla aklında değilimdir veya unutmuştur dediğiniz birisi olabilir bu. Çok fazla düşünüyor ve ondan gelecek sürpriz bir adım olabilir sevgili dostlarım. Şimdi çok böyle merhametli duruyorsunuz, merhametinizi ön planda tutuyorsunuz. Birilerine yardım etmek, destek olmak, onların hayatında yaralarına merhem olmak, kah sevdiklerinizin, kah başka böyle birilerinin desteğine koşmak, yardımına koşmak. Bunlarla uğraşıyorsunuz. Güzel enerjiler oluşturuyorsunuz etrafınızda. İnsanlara dua ediyorsunuz manevi yönden ya da gücünüz yettiğince maddi yönden oldukça destekler sağlıyorsunuz ikizler burçları olarak. Ve gerçekten de bunu gönlen, kalben isteyerek yaptığınızı söyleyebilirim. Arkadaşlar, birisini gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Gerçekten de aslında olmadığı kadar iyi gördüğünüz bir insan var. Onun gözünüzde büyüttüğünüz gibi birisi olmadığını göreceksiniz. Onun hayatında bakın uzaklaşan kişileri anlayacaksınız. Yalnız birisi bu kişi zaten. Siz değer veriyorsunuz. Sizden başka da böyle ona belki çok değer verip önemseyen biri yoktur. Ve bunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Çoğunlukla gerçekleri göreceğinizi işaret etti. Hem gerçekleri göreceksiniz hem gerçekleri göstereceksiniz. Yani böyle bir süreç yakın dönemde sizi bekliyor. 5'i ve 15'i ocağın özellikle böyle iki tane güzel haberi arka arkaya almak, iki tane güzel olumlu olay yaşamak gibi durum olabilir. Hayatınızda 5 sayılarını tekrar etmiş ve olumlu şeylerin olacağına işaret etmiş arkadaşlar. Bazılarınızın kendi başarısı, bazılarınızın ise aile bireylerinden bir kişinin başarısı kutlanacak. Güzel bir haber var. Başarı kutlanacak ve geleceğe yönelik adımlar atılacak. Başarıların üzerine yeni hayaller kurulacak ve yeni planlar yapılacak arkadaşlar. Şimdi Enerjiniz güzel, sempatik duruyorsunuz. Yeni bir yerde yeni bir işe başladıysanız, yeni çevreniz varsa, yani düşündüğünüz olumsuzluklar var ama insanlara olumsuz görünmüyorsunuz. Belki size öyle geliyordur. Hani kafanız biraz karışabilir. Acaba işte buraya uyum sağlayamaz mıyım dediğiniz bir yerde olabilirsiniz ama yakında uyum sağladığınızı fark edeceksiniz. Gayet enerjiniz güzel yansıyor insanlara. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili İkizler Burcu dostlarım. Evet, şimdi arkadaşlar böyle bir araba konusu olabilir. Araba almak, satmak gibi bir düşünceniz varsa, gündeminiz varsa bunu gerçekleştireceksiniz. Veyahut da bir yola gitme gündeminiz varsa 2 kişi ya da 3 kişi gitme durumunuz olabilir. Bir seyahat görünüyor. Kısa kalınıp geri dönülecek güzel bir seyahat olarak görünüyor arkadaşlar. Evli olan İkizler Burcu dostlarım, çok ters düşmüşsünüz. Bazı durumlarda birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Ama sizdeki şeffaflığı karşınızdaki kişide görmüyorsunuz. Aranızı düzeltmek için aileden, yakın çevreden birileri sanki adım atacak gibi. Eğer müsaade ederseniz, izin verirseniz böyle bir enerjiye bazı şeylerin toparlanma ihtimali var. Ama bazılarınızda bıkkınlık gördüm. Artık bıkmışsınız bazı şeylerden, tükenmişsiniz. Özellikle bu böyle bir durum yaşıyorsanız da farklı kararlar alma ihtimaliniz var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir şeyler alınıyor. Yani haneye, eve olabilir ya da bireysel olarak kendinize olabilir. İstediğiniz bir şeye alma ihtimaliniz var. Gönlen kalben de istediğiniz gibi oluyor. İçinize siniyor arkadaşlar. Genellikle böyle beklentilerinizin olacağı bir döneme girdiğinizde gösteriyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.